Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.